İnsanlığın şifreli mirası Göbeklitepe, Şanlıurfa'da toprağın derinliklerinden yükselen bir sır perdesidir. Bugüne kadar bildiğimiz her şeyi değiştiren milattan önce 12.000 yılına ait bu yapı bir ibadethane ya da toplanma yeri olmaktan çok daha fazlasını barındırıyor gibi görünüyor. Arkeologlar yüzeydeki her yeni keşifle birlikte bu devasa taş çemberlerin ve T şekilli dikili taşların ardındaki gerçek amacın ne olduğunu sorgulamaya devam ediyor. Göbeklitepe bilinen en eski megalitik yapı olarak yerleşik hayata geçişten bile daha eski. Avcı, toplayıcı toplulukların tarım devriminden önce bu anıtı inşa etmesi tüm tarihsel kabulleri alt üst ediyor. Bu durum medeni olmak için yerleşik hayata geçmek mi gerekir? Yoksa bu devasa yapılar medeniyeti mi tetiklemiştir? Sorusunu akıllara getiriyor. Taşların üzerindeki kabartmalar, yılanlar, akrepler ve tilkiler gibi hayvan figürleri sadece süsleme değil, adeta bir dilin parçası gibi duruyor. Peki bu figürler bize ne anlatmaya çalışıyor? Bir takvim, bir yıldız haritası veya kadim bir kehanet mi? En büyük gizemlerden biri bu devasa taş blokların ilkel aletlerle nasıl işlendiği ve 20 tonu aşan ağırlıklarına rağmen nasıl dikildiği. O dönemin teknolojisiyle bu işin yapılmış olması insanüstü bir bilgi birikimine işaret ediyor. Belki de bu yapı sıradan bir yer değil, evrenin ve göksel olayların sırlarını çözmek için inşa edilmiş bir gözlemeviydi. Yılın belirli zamanlarında taşların gölgeleri ve konumları gökyüzündeki önemli olaylarla hizalanıyor olabilir. Göbeklitepe'nin bir diğer esrarengiz yönü de terk edilme şeklidir. Onu inşa edenler bir gün bu anıtı bilinçli bir şekilde toprağa gömerek terk etmişler. Sanki bir bilgi hazinesini geleceğe saklamak istemiş gibi. Neden on binlerce yıllık bir miras bu şekilde örtülerek korunmak istendi? Bu terk ediş bir felaket beklentisi miydi? Yoksa insanlığa bırakılan bir mesajın son perdesi mi? Bugün Göbeklitepe sessizce toprağın altından yükselen bir fısıltı gibi bize geçmişimiz hakkında ne kadar az şey bildiğimizi ve belki de en büyük sırların en beklemediğimiz yerde saklı olduğunu hatırlatıyor. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun.